Arkadaşlar merhaba. 22 Temmuz 2023 şirketlere ait haberleri bu kanalda sizlerle paylaşıyorum. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Şimdi Cuma günü en fazla işlem gören hisse senetlerinin listesini yukarıdan aşağı doğru sizlerle paylaşacağım. Birinci sırada ASTOR var. ASTOR tahmin ediyorum ilk kez birinci sıraya oturdu. Normalde en fazla işlem gören genelde Türk Hava Yolları oluyordu. ASTOR Enerji 11 milyar 434 milyon TL'lik işlem hacmiyle birinci sıraya oturmuş. %8 zaten bu hisse yükselmiş. Bu Astor'u 55 TL'deyken katıl üyeleriyle paylaşmıştım. Ben paylaştıktan sonra hisse 97 TL'ye gelmiş. Yani neredeyse iki kat hisse bir ay içerisinde yükselecek. Bundan sonraki sürecine bakacağız. Türk Hava Yolları 7.4 milyar işlem hacmiyle %0.7 düşüşle kapatmış. Tüpraş 3. sırada 4.7 milyar işlem hacmi olmuş. Europower'da 4. sıraya yükselmiş 3.8 milyar işlem hacmi. Europower'da %3.4 yükselmiş. Aselsan 3.6 milyar işlem hacmi. Bu da %1.9 düşmüş. Cante var 3.3 milyar işlem hacmi. Cante'de de dikkat çeken bir yükselme var. %4.6 düşüşle kapatmış. Gesan var. Girişim Elektrik 3.3 milyar işlem hacmi. %2.1 Gesan yükselmiş. Şişecam var 3.1 milyar işlem hacmi. Koza Altın var 3.1 milyar işlem hacmi. Froto var 3.1 milyar işlem hacmi. Odaş var 2.9 milyar ve Turkcell var 2.8 milyar. Sonra da KONTROLMATİK 2.7 milyar işlem hacmi. Yani burada dikkat çeken bir yükseliş Astor'da var. Europower'da var. Cante'de var. Gesan'da var. Bunlarda dikkat çeken bir yükselme var. Şimdi işlem hacimleri aslında önemli. Hissenin bulunduğu fiyatlardan alım satım yapılıyor. Daha aşağılarda alanlar yukarılarda hisseleri satıyorlar. Ama hissenin bulunduğu fiyatlardan da maliyetlenen ve bekleyecek olan, hissenin yükseldiği dönemleri bekleyecek olan yatırımcılar oluyor. Bundan dolayı hisselerdeki işlem hacimleri önemli arkadaşlar. Liste bu şekilde oluşmuş. Sizlerle bunu zaman zaman paylaşmaya çalışıyorum. Tabii bu videolarda söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.